Arkadaşlar günaydın. Nereye gidiyorum? Bugün 2 tane doktor randevum var. Ondan sonra işlerim falan var. Biraz süslenip <laughs> çıktım işte. Sabah uyandım işte 6'da çok zor kalktım. Biraz ders çalıştım. Arkadaşlar hastaneden çıktım, sinirliyim biraz. Şimdi şöyle, dahiliye doktorum çok iyiydi. Gerçekten teşekkür ederim. Çok ilgilendi. İlaç falan da verdi. Reflüm için gitmiştim ama reflü geçti zaten. Tansiyon için falan gitmem gerekiyordu. Onunla ilgilendi ama tansiyon farklı çıktığı için biraz sıkıntıymış. Başka bir doktor yönlendirdi. Eko falan çekmesini istedi. Öyle başka bir doktor randevu almam gerekiyor şimdi. Sonra psikiyatrist randevum vardı. Kadın gıcıktı ya. Beni çok sinir etti. Gerçekten hiç hoşlanmadım. Arkadaşlar şimdi işlere geldim. Böyle bilgi sarmalın acilini falan bunları hep gösteriyorum zaten. Bunlardan istedikleriniz varsa bunların hepsine gelip bakabilirsiniz. Böyle apotominin fasikülleri vesaire. Böyle arkadaşlar genel deneme alabilirsiniz. Ben şu an bunu almıştım. Beşli pusula denemesi Bilgi Sarmal'ın. Bunu kullandım. Çok güzel. Bunu da alabilirsiniz. Geçen sene yine Bilgi Sarmal'ın kontrol denemelerini vesaire hepsini kullandım. Bunların hepsine bakabilirsiniz. Böyle Bilgi Sarmal'ın branş denemeleri var. Türkçe ve matematikleri. Ben matematiğini yeni çözdüm, bitirdim. Bayağı kaliteli soruları var. Bunlardan alabilirsiniz. Böyle genel Bilgi Sarmal'ın yine sosyal branş denemeleri var. Edebiyatı çok güzel. Geçen sene kullanmıştım. Hatta bu sene tekrar alacağım. Bunlar Ulti'nin, BES yayınları Ulti'nin yeni branş denemeleri. Bunların hepsi yeni çıkmış. Ben geçen sene Ulti'nin kitaplarını kullanıyordum. Çok güzeller. Bu branş denemelerine de bakabilirsiniz. Hazır yeni çıkmışken ve fiyatları bayağı uygunmuş. 30-40 TL civarı. Arkadaşlar şimdi eczaneden çıktım. İşlere gittim. İndirim vardı. Kendime biraz kitap baktım indirimden almak için. Ben ilaçlarımı aldım, eve gidiyorum. Arkadaşlar saat 1:30. Şimdi kütüphaneye gidiyorum. Teşekkür ederim. Su verenlere çok olsun. Guys şimdi kütüphaneye gidiyorum çünkü odam çok karanlık, hava biraz kötü, aşırı soğuk bir de. Odam çok karanlık, annemin arkadaşları falan da var evde. O yüzden şimdi kütüphaneye gidiyorum. Kütüphaneye gidiyorum. Kütüphane her zaman hayat kurtarır arkadaşlar. Derslerimi bitirip kütüphaneden de çıkacağız. Öyle. Bugün böyle süslü ders çalışacağım. Normalde hiç böyle ders çalışmam.
Arkadaşlar şimdi kütüphaneden çıktık. Bizimki mi geliyor? Hı hı. Kütüphaneden çıktık. Şimdi eve gideceğiz. Metro bineceğiz. Burcu Burcu buraya gel. Evet, sonunda evdeyiz Allah'ım. Arkadaşlar öncelikle bugünün kritiği hemen sizinle. Şu an akşam saat kaç biliyor musunuz? 8'e 10 var. Şimdi öncelikle bugün sabahımın hastanenin bir kısmı iyi bir kısmı kötü geçerek geçtiğini biliyorsunuz. Hastaneden sonra işlere gittim ve sizin için orada biraz video çektim. Kendime de kitap baktım. <laughs> Kendi çıkarım biraz. Şimdi sonra buradan sonra eve vesaire geldim. İlaç aldım bir sürü arkadaşlar. Yani ilaçlar ne kadar pahalı. Bugün kaç tane ilaç aldım? D vitamini, 2 tane mide ilacı, 2 kutuda Antidepresan. Toplam 5 ilaca 101 TL ödemedim. <laughs> 101 TL tuttu. Ben de dedim ki tamam sonra ödeyeceğim deyip kaçtım. <laughs> Şaka arkadaşlar, tanıdık eczane olduğu için annemler ödeyecek. O yüzden ödemedim. Ama yani 101 lira çoktu arkadaşlar. Oradan sonra eve geldim, eşyalarımı vesaire bırakıp çay içip çıktım. Nereye gittim? Kütüphaneye gittim. Sonra orada ders çalıştım. 6 gibi, 6'yı geçiyordu, oradan çıktım. Sonra da eve geldim. Eve geldim artık. Şimdi yani çoğu dersimi çalıştım aslında. Matematik çalıştım, edebiyat testlerimi çözdüm. Branş denemelerimi çözdüm. Çok bir şeyim kalmadı. Biraz daha ders çalışacağım. Ondan sonra aslında programı bitirdim mi ya? Bakayım bir saniye. Tarih testlerim kalmış, tamam. Tarih testlerimi çözdükten sonra bitiyor. Şimdi yeni şey aldım. Resunshine. Resunshine. Tatam. Arkadaşlar bunu kullananınız vardır belki. Ben bunları çok seviyorum. Bundan önce bir tane bundan böyle bitirdim. Şampuanını hiç almamıştım ama arkadaşımdan kullanmıştım. Arkadaşım bu markanın aşığı. Bu markanın adı farklıydı. Sonra tekrar değiştirdiler ama yine içerik falan kalite aynı. Ve o kadar yumuşacık yapıyor ki bayılıyorum. Bunu aldım. Ve kendime tarakla saç yıkama aparatı aldım. Böyle bu 3 boyutlu tarak. Bunlar genellikle kıvırcık saçlar kullanıyor ama ben bir düz saçlı olarak kullanmasam ölürdüm. Saçı kırmadan tarıyor bence. O yüzden güzel. I like it. Bunu da almasam ölürdüm. Meraklı. Arkadaşım diyor ki meraklısın gerçekten. Meraklıyım arkadaşlar. Bu da böyle. Böyle saçınızı böyle yıkıyorsunuz. Oh mis. Yani saçımı yıkarken tırnaklarım kırılıyor. Saç derimi falan deliyorum. Düzgün temizleyemiyorum saçımı zaten. Bu aparat 10 numara. Sonra tarih testini çözüp sonra uyuyacağım. Arkadaşlar günaydın. Bugün başka bir şey yapmak istiyorum. Şimdi normalde ders çalışmaya başladığımda sosyal medya hesaplarımı kaldırmıştım. İşte Twitter'da, Pinterest'te, Snapchat, Instagram her şeyi silmiştim. Şu an sadece telefonumda Instagram ve Snapchat var. Ben de bugünlük bunları kaldırıp daha fazla vaktim olsun diye bunları kaldırıp beraber bir ders çalışma günlüğü yapmak istedim. Şimdi sizin karşınızda bunları sileceğim. Snapchat var. Snapchat'ı nerede? Uygulamayı kaldır diyorum. Uygulamayı sil. Sildim. Instagram'da ana ekranda <laughs> değildi bu arada. Instagram'da aldım ve onda uygulamayı sildim. Şimdi bunları kaldırdık. Bugün sosyal medyası sakin, güzel bir gün geçireceğiz. Güzel bir ders çalışma günü olacak. Şimdi ders çalışma günüme başlamadan önce size bir şey göstermek istiyorum. Biliyorsunuz kendim için aldığım kitapları genellikle hep gösteriyorum. Kardeşim için de, o da LGS'ye hazırlandığı için onun kitaplarını da gösteriyorum. Çünkü LGS'ye hazırlanan, izleyen olur ya da YKS için izleyenin 8'e giden kardeşi olur diye onları da göstermek istiyorum. Size de tavsiyeler olsun diye. Şimdi annemler alışveriş yapmış. Ben de size onları göstereceğim. Öncelikle İngilizce 8. sınıf Son Viraj Yayınları Drift serisi.
Bu şekilde fasikül fasikül bunlar. Bakın böyle ikili föy şeklinde. Burada böyle konular yazıyor üstlerinde. Bunlara bakabilirsiniz zaten. Bu şekilde bakın içleri. Son Viraj Yayınları'nın Formula serisi, LGS, Soru Bankası. Fen bilimlerinin bu. Bakın bunun da içini böyle göstereyim. İşleyen Zeka, Üçlü Kuvvet Matematik serisi. Bu da hatırlıyor musunuz? Bunlar işleyen zeka bir kere daha gösterip böyle şok olmuştum. Dinini falan göstermiştim galiba. Böyle üçlü bunlar da üçlü fasikül şeklinde içinde branş denemesi vesaire var. Şimdi açmayacağım onu. Daha önce bu şeyi göstermiştim zaten. Üstünde de zaten başlangıç için yaprak test, pekiştirme soru bankası ve branş denemesi olarak böyle üçlü set bu da. Sarmal 8 genel deneme. Türkçe branş denemesi LGS. Bu şekilde. Bu ne yayını onu söylemedim. Yeni Tarz Yayınları. Bu da Yeni Tarz Yayınları'nın Türkçe branş denemesi. Mozaik Yayınları İnkılap ve ama İnkılap Tarihi ve Atatürk. Bunun da içinde full yeni sorulardan oluşan güzel bir kitap. İnce zaten. Gayet güzel bir kitap da. Bu şekildeydi kardeşimin LGS alışverişi. Arkadaşlar şimdi kendime kahvaltı hazırladım. Narlı yulaf lapası yaptım. Şimdi Gilmore Girls izleyerek onu yiyeceğim. Bu arada Netflix'i silmedim. <laughs> Sosyal medyadan saymıyorum. Bence sayılmıyor. Yani sayılmıyor zaten de. Dizimizi de izlememe gibi bir durum yapmayacağım. Çünkü bizde herkes kahvaltısını tek başına yapıyor. Ve böyle duvar izleyerek de kahvaltı yapmak istemiyorum. O yüzden Netflix'i silmedim. Gilmore Girls izleyeceğim.
Arkadaşlar şimdi problemim bitti. Kameramın şarjı yok. Problem bitti. Problemi nereden çözdüğümü göstereceğim. Kuvvet serisinden çözüyorum şu an problemi. Çünkü problem kitabım yok. <laughs> Ve problemden de zorlandığım için bir tık daha böyle çözebileceğim seviye. Hani böyle başlangıç. Başlangıç değil artık, Ocak'tayız da. Ya yapamıyorum. Bu sefer hani arttırdım böyle işte günde 50 soru işte daha fazla problem kampı tarzı şey yapıyorum. Hatta bununla ilgili kitap bakıyorum aslında. Kamp tarzı problem, kamp tarzı kitap bulursam öyle bir şey de almak istiyorum. Çünkü artmıyor problem netlerim. O yüzden bu kitaptan çözüyorum. Matematik kısımları normal diğer konuları falan güzel soruları var. O yüzden problemleri de buradan çözmek istiyorum. Normalde problem kitabı ayrı çözdüğüm için buradan çözmemiştim. Şimdi o bitti. Şeye geçeceğim. Şimdi edebiyat çalışacağım. Edebiyattan Cumhuriyet için video izliyorum. Hala Cumhuriyet dönemindeyim. Şimdi onun için video izleyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi edebiyat çalıştım ama böyle bir halsizlik, halsizlik değil de böyle bir başımda tuhaf bir ağrı, midem falan. Böyle bir kötüydüm. Majezik aldım. Normalde böyle hastalığa direnirim. Asla ilaç kullanmam ama ders çalıştığım için maalesef ilaç aldım. Annem <laughs> duymasın arkadaşlar. Annem ilaçlara karşı bir insan olduğu için evdeki tüm ilaçları atmış. Şimdi edebiyat videolarımı izlediğim kısımların testini çözeceğim. Bilgisayar mal edebiyat kullanıyorum. Bunu daha önce göstermiştim. Bayağı bir kısmını çözdüm zaten. Cumhuriyet'teyim şu an. Cumhuriyet'te izlediğim kısımları testlerini çözeceğiz. Branş denemesi çözeceğim. Bu bitirdiğim derslerin branş denemesi çözeceğim. İşte tarih, coğrafya, biyoloji, kimya gibi derslerin branş denemesini çözüyorum.
Hava asla düzelmiyor. Hava asla düzelmiyor. Her yer karanlık. Masa lambamı kullanıyorum. Geceymiş gibi hissediyorum. Neyse, şimdi brunch denemelerine geçeceğim ama geçmeden önce birazcık oje sürme keyfi. Aslında normalde de çok fazla Instagram vesaire girmemeye çalışıyorum. Ders çalışmaya başladığım dönem Ağustos ayında silmiştim uygulamaları. İşte koçum hani demişti zaten, biz konuşmuştuk. Kullanmamaya çalışıyordum. Sonra da sildim. Çoğunlukla ders çalışacağım vakitlerde gün içerisinde girmemeye çalışıyordum. O yüzden bugün beni çok zorlamadı. Yani hala gayet normal geçiyor bugün. Saat şu an 16.56 ve akşam bir davete gideceğiz. İşte 6 gibi evden çıkacağım. Davet 7'de başlıyor. O yüzden şimdi bu davet için hazırlanacağız. Hilton otellerinin bir daveti. Bir saatimiz falan var. Bir saate hazırlanacağız. Şimdi elbisemi ütüledim zaten. Duş aldım. Saçlarımı da düzleştirdim ama uçlarını maşa yapacağım. Ve geriye makyajım kaldı. Şimdi makyajımızı yapacağız. Ya çok ağır bir şey yapmayacağım.
Arkadaşlar elbisem ve ayakkabılarım bu şekilde. Saçlarımda maşa yaptım. Şimdi hemen çıkmam lazım. Arkadaşlar şimdi otele geldik. Salondayız. Arkadaşlar şu an şeydeyiz, bekleme kısmındayız. Birazdan saat 7'de başlayacak. 7 olduğunda içeri gireceğiz.
Tu crois enfin que tu t'en sors quand il n'y en a plus rien encore.
2022 yılında çalışanların dileklerini istiyorlar. <laughs> Sevgi abla da çıkıyor. <laughs> Yüzüne utanıyor.
Evet, Esma çek. Şimdi yoldayız. Gidiyoruz.